Dağlar. Uluç dağlar, sıra dağlar iç içe. Birleştirir bulutu vadiyle isteyince. Kar kaplar üzerleri kış gelince. Seher vakti genç oğlan kayar zirveden saklı vadiye. Taze kar sessiz, sakin, saf olur. Taze kar soğuk ve yalnız olur tek inince. Hisseder o zaman aşkı buluttan vadiye inince, ince ince. Uluç dağlar, sıra dağlar iç içe. Selvi ağaçlarla kaplı vadiye doğru inince. Bahar gelir, yaz gelir, ulu ağaçlar, sarısı, kırmızısı, yeşili kaplı. Yok bir yerde tüm tonları, üstleri onlarla kaplı. Yürüyor yalnız Helen, vadiden yukarı, sağında dere, karların suları, sesleri, içinin tonları. Görünce bulutlardan vadiye dağları, karların suları, ağaçların tonları, zümrüt, yakut, kehribar, kıskanırlar o tonları. Helen hisseder o zaman içindeki aşkını.